Allah razı olsun abi. Vallahi yorduk seni de.
Ne demek? Geçmiş olsun tekrar.
Ne işin var senin burada?
Elif, ustamı merak ettim. Nasıl?
Tam becerememişsin öldürmeyi.
Ya yemin ederim ben bir şey yapmadım diyorum sana. Ya cani miyim ben? Nasıl böyle bir şey yapayım?
Berkay dinlemek istemiyorum. Artık polise anlatırsın derdin, olur mu?
Elif, lütfen dinle. Ben bir şey yapmadım.
Berkay git dedim. Hayatımızdan, mahallemizden, buradan defol git artık, tamam mı? Gerçekten bir daha karşıma çıkmak cidden kötü olacak. Git.
Böyle daha rahat edersin Derviş amca. Bir de ben sana çorba yapayım.
Bir baş soğan yok evde biliyor musun? Ah abi ah! Ne vardı bilmediğin etmediğin serserileri aldın işe.
Ne lazımsa biz alırız.
Kızım bir günlük iş değil ki bu. Ne zaman kalkacağı belli değil. Tamirhane de kapalı. Bize kim bakacak?
Ya senin tek derdin bu mu Allah aşkına? Adam orada canıyla uğraşıyor. Senin derdin para olmuş.
Siz benimle mutfağa gelin be. Hadi. Geç. Derviş amcanın yanında tartışmak, didişmek yok. Ona kötü bir şey söyleyen karşısında beni bulur, anladınız mı?
Allah Allah. Sanki senin abin.
Derviş amcayla benim kan bağım olmayabilir. Ama can bağım var. Güvendiğim, sığındığım tek büyüğüm o benim. Rahmetli babam beni Derviş amcaya emanet edip göçüp gitti. Derviş amca da bir güne bir gün kemiklerini sızlatmadı rahmetlinin. Kimsesiz olduğumu hissettirmemek için elinden gelenin fazlasıyla yaptı.
Sadece sana mı abla? Bana, İbo'ya, mahalleye, mahalledeki elinin eriştiği herkese babalık etti o.
Bugüne kadar o bize sahip çıktı. Bundan sonra biz sahip çıkacağız. O bizim gönlümüzü kırmadan, incitmeden, şefkatle nasıl bugüne getirdiyse... biz de Derviş amcanın gönlünü kırmadan, incitmeden, şefkatle, el birliğiyle iyileştireceğiz. Bu bizim boynumuzun borcu.
Girin.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Doktor istemediğine emin misin?
Emre benim doktora değil. Sana ihtiyacım var. Beni anlamanı, dinlemeni.
Şimdi bunları konuşmayalım.
Emre, ben çok özür dilerim. Biliyorum. Söylediğim hiçbir şey bunu mazur göstermeyecek. Ama inan ben nasıl olduğunu anlamadım. Ya bir anlık öfkeme yenik düştüm. Beni çok iyi tanıyorsun. Şu an o kadar çok utanıyorum ki. Senden tek bir şey isteyeceğim. Lütfen Hicran'a bunu söyleme.
Sen dinlen toparlan. Tekrar geçmiş olsun.
Emre. Ne olur sen de affet beni. Ne olur. Şimdilik bir şey söylemiyorsun. Ama eninde sonunda beni affedeceksin Emre. Ay ben çok akıllı bir kadınım ya. Ay aklımla bin yaşayınız. Ne yapacağını biliyorsun değil mi? Hadi o zaman. Ah! Ah yardım edin!
Bırak be kadın.
İmdat! Hırsız var!
Bırak.
İmdat!
Bırak be kadın.
İmdat! Ay, imdat! Ay hırsız var, yardım edin! Hırsız var! Ah! Ah! Hırsız var! Kimse yok mu? Ah kolum! Ah! Kolum! Ah yardım edin! Kimse yok mu? Seni kaybetmemek için yapamayacağım hiçbir şey yok Emre. Ama sen bunu anlamıyorsun.